24 Haziran Salı. Değerli kardeşimle dağlarda, yamaçlarda öyle güzel belgesel çekiyoruz. Ama önümüze kaplumbağa çıktı. Görüyorsun buradan aşağısı uçurum olduğu için hayvan kayalara çarpıp ölür diye. Ben bu hayvan sevgisi olduğundan dolayı şurada ileride olluk var, hem su var. Hem suyunu içsin, düz yere şimdi bunu götürüyorum. Uçurumdan kaplumbağayı alıyorum. Kıyamadım hayvana. Yoksa uçurum da aşağısı. Uçurumdan yuvarlanıp kayalara kırıp ölür diye. Şimdi burada olluk buldum arkadaşlar ben, çeşme. Benim az ileride de benim çeşmem var. Biraz sonra da oradan su içeceğiz inşallah. Ben şimdi buradan yavaş yavaş inip burada çayır da var. Hem karnı doyur, otları yer hayvan. Diğer vatandaşlarım değil mi? Ben de hayvan çok seviyorum hayvanları ya. Bak şimdi yavaş yavaş kaplumbağa bırakıyorum buraya ama tırmanarak yavaş yavaş yavrum. Seni ben sulu yere getiriyorum. Dur. Amcam ben seni sulu yere getiriyorum. Sana da susamışsındır sen. Çok sıcak arkadaşlar. İnan ki taşlar dahi ellenmiyor. Burada öyle bir soğuk var ki size anlatamam. Arkadaşlar bakın. Burada su var. Bak sudan iç bakalım hadi. Dur azıcık su içeceğim şuradan dur şunu. İç bakalım hadi. Arkadaşlar sudan içiyor bakın görüyor musunuz? Çok susamış yanmış hayvan. Evet. İç hadi sudan. Hadi yavrum. Yani su içirdim arkadaşlar. Şimdi kaplumbağamızı ben <coughs> kaplumbağamızı abi. Arkadaşımla kaplumbağayı ben şuraya salmak istiyorum. Şurada çayırlar var. Bu taze çayırları çok sever o. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Bakalım ömrün uzun olsun. Seni suladım. Şimdi buradan artık otları yiyebilirsin. Tamam mı? Hadi. Yolun açık olsun. Sana dost oldum artık ben. Dur bir çanak bulayım. Sana su vereyim. Bir dakika. Şuralarda bir hayvan bunu almış. Bak buraya girdi. Evet çek abi. Aa, şimdi kaplumbağa arkadaşlar. Hayvan susamış görüyorsunuz. Nereye girdi bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın al yavrum. Sana su da getirdim önüne. Bak. Buradan su içeme. Hadi yavrum sen. Ha, örttüm. Hayvan çok güneşten bunalmış. Kendine yer buldu. Şimdi önüne suyunu da bıraktım. Ve bundan var ya. Öyle mutluyum ki şu anda arkadaşım. Dünyanın en mutlu insanıyım. Kaplumbağa suladım. Ölümden kurtardım. Yokuş aşağı düşecekti. Getirdim çayırda otlamaya. Su verdim önüne. Bakın şimdi güneşten etkilenmiş. Şimdi geldi çalının içine girdi. Ben şimdi öyle en mutlu günüm benim bugün. Tabii. Bay bay.